Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikteyiz ve niçin karşınızdayız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Hot Wheels arkadaşlar, eğlenceli bir oyuna benziyor. İlk defa böyle bir erkeksi çocuksu, erkek çocuksu <laughs> bir oyun açacağız arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Ceyda, Ceyda, Nerf diyorum. Hot Wheels'ı duydun, bayıldın mı orada? Ceyda, Ceyda, Ceyda.
Ve
Ho, işte evet. Ne oldu? Bayıldın mı kız orada sen? He? Evet arkadaşlar, merhaba de bakalım.
merhaba arkadaşlar.
Maillerimize geldi. Hot Wheels açar mısınız diye.
Hayır.
Büyük bir ihtimalle erkek arkadaşlarımızdandır bunlar da. Onların da gönlünü kırmayalım dedik. Kutu da bayağı büyük. Resimde de bayağı büyük.
Oy.
Bakalım o arabaları kutulara zıplatabilecek miyiz? Çok heyecanlı. Baksana havalara uçuyor arabalar. Arabalar da güzel galiba. Evet, açalım bakalım. Oo. Güzel. Of of of, bu ne ya?
Montaj.
Aa, şuna bakar mısın?
Dur.
Dur, içinde bir tane daha var galiba.
Şuradan ay.
Ses geldi.
Aynen.
Aman Allah'ım, bu ne? <gasps> Oo.
Dur, içinde bir parça daha.
Var mı daha?
Ama çıkmıyor. Bak
Hoppa Ceyda.
en sonunda araba var.
Ben bu kadar parçayla bir tane inşaat yaparım. Apartman dikerim ya. Bu ne ya? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Şöyle. Oh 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 oh. Şuna bakar mısınız? Malzeme bolluğuna bakar mısınız? Hem para veriyoruz hem de malzemeyi bize kurduruyorlar. Gerçekten de biraz uğraştıracak. Onun için arkadaşlar biz bunu kurup geliyoruz. Hadi bakalım. Oh Ceyda. Sonunda başardık. Ne kadar büyükmüş ya. Ne kadar büyükmüş ya. Görüyor musunuz? Koca masayı kapladı. Terasta yer kalmadı diyebiliriz. Bayağı da eğlenceli.
Başlıyorum.
Hadi bakalım.
Yapayım mı?
Hop. Hasta la vista bebeğim. <laughs> Karavana. Hadi bakalım.
Efendim.
Bu alttakiler burada yerinden oynuyor galiba ha?
Sayı. Tabi tabi sürgüyle uzatabiliyorsun.
O zaman daha da büyütebiliyorsun yani oyuncağı.
Ha? Uzatma kısaltmalı. Parçası alabiliyorsun galiba ek olarak.
Bak. Bir saniye baba.
Heh, göster bakalım.
Bak.
Ha işte daha da uzatabiliyorsun.
Oo. Tamam, biraz daha uzat istiyorsan.
Sen görürsün.
Ama ayarlarını şey olarak yapmışlar. Şuradaki bağlantılara göre koyun demiş, yazmış.
Ha.
Tamam.
Heh.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım nereye?
Başlıyoruz. Sen 0 karavanaydın, sıra bende, tamam mı? Bakalım en fazla puanı kim toplayacak? 3, 2, 1. Aha, 5 puan.
5.
<laughs> Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç atış var?
Kaç atış?
5 atış olsun.
Hayır.
10 atış yapalım.
10.
10 çok.
İyi hadi.
11.
Bir şey söyleyeceğim. 5'te bitirin. 5'in rakamları çok zaten. 5'ten 5'e 10 atış yapıyor.
Tamam hadi bakalım.
Kaç atış olacak?
5 atış yapalım. Tamam.
Tamam.
5 sen 5 ben.
Tamam.
Hadi o zaman sıfırdan başlayalım. Benim 5 puanım şey olmasın.
Tamam.
İttirdin mi?
Bitti.
Arkadaşlar anlatmadık ya nasıl oynandığını. Gerçi görüyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman sepetlere giriyor.
4.
5, 10, 15. Mavi 5 puan, sarı 10 puan, kırmızı 15 puan. 3.
Yes!
Vay, 15 puan.
Evet, 15.
Tülay sen aklında tut.
15.
Tamam, ben Ceyda'nınkini tutuyorum. Sen kendininkini tut.
Tamam. Tut kaçmasın. Evet hadi bakalım. Aha 5.
5.
15'e 5.
15 <laughs> Ceyda. Evet.
Ters. Aha 15'e 5. Ver bakalım, sıra bende. 15'e 5. Bu ikinci tur. Karavana.
Karavan.
15'e 5. Vay eğlenceliymiş he. Bununla güzel challenge'lar yapılır.
Üçüncü atışlar.
Evet üçüncü.
5.
20'ye 5.
20'ye 5.
Evet 20'ye 5. Gelsin bakalım, hadi arabacık beni utandırma. Sallama ama. Masayı sallama, hile yok. Masayı sallama. Geliyor.
Aa.
Aha.
5 5 10.
<laughs>
20'ye 10.
20'ye 10.
Dördüncü atışlar.
Evet.
Bazen Ceyda'nın basireti bağlanıyor.
Bu acele diyor. Sabırsız. Evet. 20'ye 10 muydu?
Hı hı.
Aa, bu da sana gelsin. Hep 5 ya.
<laughs>
Belki bu daha iyi çıktı.
Evet Ceyda, son atış ona göre.
Vallahi var ya. Hep 5. Hayır.
Hayır.
Beşinci atış.
5. atış mı?
Beşinci atış. Az önceki dördüncüydü, bu beşinci atış.
Öyle mi?
Evet.
Ha, at bakalım. Gel. Oho! Arabayı Hollywood'a gönderdik. Hadi bakalım. Araba da güzel ha arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın.
Chevrolet diyorlar ya eskiden, onlardan mı acaba?
Evet. Viper.
Viper mı?
Hı. Dodge Viper yapmışlar. Bakın şöyle göstereyim size.
Vay, her marka arabayı da biliyoruz yalnız.
Oo. Hadi bakalım.
Bir tane daha yapabilir miyim?
Hadi. Tamam bir tane daha.
Dur, yarışma bitsin, sen sonra devam edersin.
Kaçtı? 20'ye 10 muydu?
20'ye 10. Son atış.
Hadi bakalım. Oo, 20-20.
Kaç? Evet.
Aa, bir hakkımız doğdu.
Evet, biraz daha oldu.
<laughs> Evet, bir el daha.
Birer daha. Birer.
Aha Ceyda.
Karavana.
Ceyda Karavana.
Ver bakalım. Hemen kendi garajına koyuyorsun.
<laughs>
He, bu araba benim.
Hayır, benim.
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 Gelsin. Aa, bir atış daha Tülay.
Karavan.
<laughs> <laughs> Ben sana dedim.
Son.
Hadi bakalım. Oo, gel bakalım. Oo, 30'a 20.
Evet, 10 puan.
20'ye 20 idi. Şimdi 30'a 20.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aha.
<laughs> Bu böyle gider.
<laughs> 30-30. Bayağı bir çekişmeli. Oo.
Oo.
15 puan. 45'e 30. Hadi bakalım.
Yes.
Sen bayağı zorladın beni Ceyda. Ne?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yes.
45'e 40.
Serkan, Ceyda kazandı, Serkan kaybetti.
Ceyda kazandı. Tebrik ederim. Vay, bir erkek oyununda bir kızın kazanması.
Tebrik ederim.
Ben bu gece uyuyamam.
Bu
Bu gece bununla paso çalışacağım. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir oyun. Aha, wow, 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 10 puan sepete girdi. Şok. Bak şok sepeti. A101. Bu da BİM.
Bir. <laughs>
<laughs> Wow. Şok A101. A101'e gidiyorsun Ceyda. Bay bay. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir oyundu.
Hadi bay bay.
Oyuncaktı. Bununla her türlü bir oyun kurgulayabilirsiniz. Challenge'lar yapabilirsiniz. Yarışmalar yapabilirsiniz. Ödüllü yarışmalar. Tüm ailece oynayabileceğiniz bir oyuncak. Videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Tekrar görüşürüz.